Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Leo'yu saldım. Leo şimdi tavuklara uğraşıyor. Koşuyor. Kendini yoruyor. Gördüğünüz gibi bakın Leo oynuyor. Kendini yorutuyor. Yoruyor kendini. Bakın kendini yoruyor. Bir de işte ben de koyulan yemeğini verdim. Koç yemiyor. Bilmiyorum niye yemiyorsa. Vallahi bilmiyorum niye yemiyor. Beş sonra yer. Bakın önüne koydum böyle. Yiyse yer, yemezse yapacak bir şey yok. Yiyse yer, yemezse yapacak bir şey yok. Öyle bırakırım. Yarın sabah yer belki. Belki gece yer. Bilmiyorum. Vallahi bu ayı ya. Biz bunu ayı gibi mi aldık ya? Tahta yiyor ya. Bak bak bak. Oraya vurma. Oraya vurma. Ayşe şu tahtaya vuruyor, orada dötüyor. Olsa yerden yiyor. Öyle olmaz. Böyle pislik olabilir. Yerler pislik olur, cam olur, bir şey olur. Ondan kızıyorum. Cam yok da şey olabilir. Böyle bir şeyler olabilir. Kuzun da verme işte yemeğini. O da yiyor gördüğünüz gibi. Maşallah ya. Kuzumuz yiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi yiyor kuzumuz. Maşallah ya. Hey maşallah, hey maşallah. Ayrıca bunun tümünü bitiriyor. Burasını bırakıyor. Tümünü bitiriyor. Biz de şey yapalım hemen. Şunu şöyle oynatalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle bir karıştırıyorum ki hepsini yiyiversin. Kuzucuk yemeğini yiyor. Kendini yavaş yavaş topluyor arkadaşlar. Maşallah var. Maşallah demeyi unutmayın. Hayvanımıza nazar girmesin. Maşallah ya. Allah'ım maşallah desin sana ya. Yüz lira maşallah ya. Yüz lira. Yüz tane maşallah. Arkadaşlar suyu da var yanında. Gördüğünüz gibi. Suyu da kapattık. Soğuk olduğu zaman hava içeri girmesin diye. Su da yatıyor hayvan. Kuzumuz su da yatıyor. Niye yatıyorsa geçten şey soğuk girmiyor ya, oraya yatıyor. Biz de yavaştan çıkalım. Leo'yu çekelim.
Paşa da evinde yaşar. Gördüğünüz gibi. Evin içine yatıyor. Salacağım onu da. Leo'yu koyacağım evine. Ondan sonra bunu salacağım. Maşallah var ya. Ayrıca bu da Sivas'ta mı? Öyle bir şey inekler yanında büyüdü ya, inekler yanında. Bir çakal boğmuş, kurt boğmuş. Bir de köpeklerle çok boğuşmuş bu. Böyle köpek lazım bize. Kurt gelirse, ayı gelirse, domuz gelirse onlarla boğuşsun. Kurtlarla da boğuşsun. Hepsiyle boğuşsun. Buraya köpek gelirse köpeklerle, köpekleri de boğuşsun. Bize böyle köp bize böyle köpek lazım. Çiftliğinize bak, böyle köpek alın. Ayı ya. Vallahi ayı ya. Paşa bir bak ya. Paşa da diyor bunu akıl katma ya diyor. Vallahi ayı ya. Ayı gel. Ayı. Ayıya bak la. Ayıya bak la. Oğlum mal mısın sen? Olamaz böyle bir şey. Allah'ım sana sabır versin ya. Vallahi Allah'ım onlara sabır versin. Koça sabır versin. Manyak ya. Leo. Ayşe bu da sizin sizin için çekiyorum. Leo için çekiyorum. Leo özlem varsa beğensin, yorum yapsın. Kendi yolda hayvan bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor. Leo Bey gel. Al oğlum gel. Gel. Biz biraz arkaya gidelim ki hayvan koştuğu zaman anlayalım, çekelim hemen. Maşallah var ya. Hey maşallah, hey maşallah. Allah'ım nazarlardan saklasın. Hadi oğlum. Gel oğlum hadi.
Adamın dibi ya. Al oğlum. Al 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 al. Al oğlum, al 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 al. Al oğlum. Al Leo, Leo, Leo. Leo. Leo, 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 Leo. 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 Maşallah var ya. Maşallah ya. Adamın dibi ya. Ne ne ne? Ne var lan? Ne alıyorsun lan bana? Ne alıyorsun lan? Hı? Hı? Ayşe kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.